Ben seviyorum seni dedikçe bastın kalbime közü aman. Yağmurum ol bu gece benim ol.
Помни это движ, помни это движ. Детка, ты со мной летишь. Я взлетаю как
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli?
Şaka lan şaka. Gül diye.
Bu bir gol, yes mikrofon 80'de kompleks. Kompleks.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya.
Canım bile sana kurban yar.
Yıldızlar yerinde güzel bırak dursun yar. Saçlarımı ellerinde okşa yeter.
Let me in, let me in, yeah.
Bu çocuk beyinsiz doğdu.
Vurma vurma oğlum. Affet beni, beni koruyamadım.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu?
Harmanı baba nerede?
Kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete.
Hangi rüzgar attı? Nereden esti tuttum? Hangi
Başmalı bir yere, aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da son.
Aya aya.
Canne. Merhaba. Ateş.
Ayakkabımız yırtıktı ama dikenli yolları koşarak geçtik. Ah nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi peş peşe. Nerede bizdeki eski neşe? Bile bile daldık ateşe. Kimse tutmadı elimizden, her bela geldi.
Oh no.
Oh no. Oh no, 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 no.
Lan caz yapma, s**erim belanı.
Yağmurdan kaçan.
Hadi biraz hareket.
Dünya bölündü.
Göster gücünü ufaklık.
Çekilin yolumdan.
Dünyama hoş geldiniz. Av başladı. Gittim mi sandınız?
Dikkatimi dağıtmayın.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Cehennem geliyor.
Abi ne yapıyor bu çocuk?
Ben sana dedim.
Allah senin var ya.
Kıvanç senin.
Abi şunu fırlatır mısın benim için? Öyle dememiş.
En iyi dostun kim senin?
Ayna.
Niye?
Çünkü ben ağlarken o hiç gülmüyor.
Sen ağlarken o gülse altına
Gece çeker günler solar, gözlerime hep yaşlar.
Отпусти, не пущу, отпусти, не пущу, отпусти, не пущу. Ну ладно.